İyi günler, sigortamı sorgulatacaktım.
Tabii buyurun efendim.
Beyefendi, emekliliğimi sorgulatacaktım da.
Tabii efendim. Kimliği alalım.
Tabii buyurun.
Cemal Kireç. Cemal Kireç siz misiniz?
Evet, benim.
Beyefendi, sizin sigortanız gözükmüyor.
Nasıl olur efendim, yıllarca çalıştım, çabaladım. Nasıl emekli olmayayım?
Sakin ol beyefendi. Bir durun, size anlatacağım ben her şeyi.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Bakın efendim, sizi çalıştıranlar sigortanızı yatırmamış. Yatıranlar da az yatırmış. Bu nedenle emekli olamazsınız. Yani nasıl olur? Şu andan itibaren sigortanızı yatırırsanız 65 yaşında emekli olacaksınız. Durum bundan ibaret.
Tamam tamam, ver kimliğimi.
Buyur beyefendi, kızmayın.
Emekliliğiniz de sizin olsun, sigortanız da. Hadi eyvallah.
Allah Allah. Ulan patronlar sigorta yatırmıyor, biz suçluyuz. Allah Allah. Boş ver ya.
Lan sizin de sigortanızın da hepsi can cehenneme. Zehir zıkkım olsun emeklerim.
Hayırdır Cemal abi ya? Kendi kendine ne konuşuyorsun?
Yok bir şey Mustafa, oradan iki ekmek bir paket yumurta verir misin?
Tabii ki Cemal abi. Ne demek? Oğlum! Abinin siparişini verir misin? Evet. Buyur usta. Ver bakalım. Buyur Cemal abi.
Kaç para Mustafa?
25 lira Cemal abi.
Buyur Mustafa kardeş.
Sağ ol Cemal abi.
Hayırlı işler.
Uğurlar olsun. Halini hiç beğenmedim ama. Neyse.
İyi mi? Bunca emek boşuna gitsin. Yıllarca çalıştık, çabaladık.
Oho Cemal abi.
Merhaba.
Merhaba. Hayırdır Cemal abi, nereye böyle?
Ya sorma be İbrahim. Emeklilik yaşım gelmiş, hala emekli olamıyorum.
Hayrola abi, niye ki?
Niye olacak? Emek hırsızları emeklerimizi çalmış, sigortamızı yatırmamış. Anlayacağın yaşa bastık.
Allah'tan yaşa basmışsın Cemal abi. Ya taşa bassaydın ne olacaktı?
Ya İbrahim, şakanın sırası değil.
Sırası sırası abi, hem de tam sırası. İnsanların zaten morali bozuk. İki tebessüm etmek çok mu?
Değil. Değil de neyse.
Sıkma canını be abi.
Nasıl sıkmayayım? Yıllarca çalış çabala, emekli olamayalım.
Üzülme abi. Ne yazık ki senin gibi nice emekçilerin hali böyle. Birilerinin cebi dolacak, birileri gariban yaşayacak. Dünyanın kuralı bu.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Bizim gibilerin kaderi böyle. Allah sonumuzu hayretsin.
Amin abi amin. Herkes birbirinin hakkını yerse adaleti kim sağlayacak? Ne demiş büyükler? Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Takma kafana. Hadi gel gidelim.